Evet Kaan. Arkadaşlar Kaan bugün örümcek adam oldu. Yaşasın örümcek adam. Kaan, örümcek adam mı oldun sen? Mutlu musun? Evet, maskemizi gösterir misin arkadaşlarına? Arkadaşlar bakın Kaan'ın maskesine. Vay be. Kaan harika bakın. Kaan'ın çok güzel örümcek adam kostümü var. Evet, oyuncaklarınla oynar mısın? Evet Kaan, neler yapıyorsun şimdi, bize anlatır mısın? Ne yapıyorsun onlar? Vay be. Kaan örümcek adam oldu arkadaşlar. Evet, Kaan'a bakın. Vay be. Düştü. Düşmesin. Yerine hemen kaldıralım. Evet Kaan. Hani hasta olan bebeğin iyileşti mi?
Bebeksin
İyileştirdin mi hasta olan bebeğini?
hastaydı bebek.
Evet. Heh.
Yok
Evet.
hadi. Tak.
Tak bakayım onu. Hayır, sen kendini tak istersen. Olmaz mı? He? Arkadaşlar Kaan örümcek adam oldu. Bakın. Sizde var mı böyle örümcek adam kıyafeti?
No no no.
Kaan ellerini böyle yapar mısın? Püf, püf, püf yap hadi. Puf yap böyle. Evet, Kaan elleriyle bir sürü örümcek ağısıyla tutunuyor. Kendini güvende hissediyor, güvene alıyor. Örümcek adamın yaptığı gibi çok güzel şeyler yapıyor. Atlıyor, zıplıyor. Doğru mu Kaan?
Hı.
Evet. Kaan, senin maman nerede?
Mama evde bir şey.
Yedin mi mamanı?
Evde mama ye.
Doydun mu?
Çocuk yakataya.
Çocuklar da yesin mi mamasını?
Yiyor.
Çocuklar siz de ham yapın de. Ham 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 yapın de. Annenizin sözünü dinleyin de.
Mini mini.
Yaramazlık yapmayın de.
Mini di.
Takalım mı onu?
Yedi.
Geliyor.
Vay be, Kaan'a bakın arkadaşlar. Kaan örümcek adam oldu. Çok büyük güçleri var Kaan'ın.
Tabii.
Evet, benim oğlum çok güçlü arkadaşlar. Bakın bebeği nasıl sarılıyor. Bebeği hasta olmuştu, onu iyileştirdi Kaan. Vay be, Kaan'a bakın arkadaşlar.
Hasta.
He.
Hasta. Hasta.
Evet.
Hasta. Aa, düştü bebek. Gelin. Ali. Gel. Gel. Düştü.
Düşsün.
Düştü.
Hoppa. Gol. Gol Kaan.
Gol.
Kaan da atıyor. Gol atıyor Kaan da arkadaşlar. Evet, sıra Kaan'da. Evet, örümcek adama bakın ne kadar güçlü. Vay canına. Huhu, harika. Harika, başarıyorsun Kaan. Hoppa.
Bir geçti.
Kaçtı top.
Doksan geçti. Gitti. Ay
Aferin sana Kaan.
ay ay.
Acıdı mı ayağın? Neyse, boş ver.
Toto.
Sen oyuncaklarını oyna istersen, olur mu?
Toto. Toto. Toto.
Evet, bunu takalım mı? Bunu sana takalım mı?
Aya.
Şunu takalım mı?
Aya. Aya.
Arkadaşlar bakın Kaan'ın maskesine. Vay be. Kaan, masken çok güzelmiş.
Ay ay ayak acıyor.
Bayıldım. Ne yaptın?
Ayak.
Ayağın acıyor. Hı.
Ayak acıdı. Makas, makas, makas. Ayak.
Evet, o da makas.
Geçtim.
Geçti mi?
Geçtim.
Başardın mı Kaan?
Başladım.
Başardın değil mi oğlum?
Başladım.
Aferin, bir alkışla kendini. Hadi bir şey oynayalım mı seninle? Şu karşıya git, sarsar makarayı oynayalım.
Ya ya.
Hadi bakalım.
Ya.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Öyle de böyle şap şap şap. Öyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağlaşıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Öyle de böyle şap şap şap. Öyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, örümcek adam geliyor. Tıp. Kolları bağlaşıp. Örümcek adam, örümcek adam kuyruğunu sallamış, öylece kalmış. Örümcek adam, örümcek adam maskesini çıkarmış, öylece kalmış. Örümcek adam, örümcek adam maskesini çıkardı, öylece kaldı. Vay! Dönüyor, dönüyor dünyam, dönüyor, dönüyor dünyam. Kaan'la beraber hayat güzel oluyor. İyi ki varsın Kaan. Seninle hayat çok güzel.
Hakaya.
Ben seninle çok eğleniyorum Kaan.
Bir, iki, üç.
Çok mutlu oluyorum seninle.
Bir, iki,
Çünkü çocuklar annelerini çok mutlu ederlermiş.
üç.
Vay be Kaan. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bak bak oyuncakların ne kadar güzel. Bir tanesini bana verir misin?
Ne?
Oyuncaklarından bir tane ver bana.
Tak.
Tamam hadi.
Onu tak.
Sen, ben mi takayım?
Ben tak.
Ama bu bana olmaz. Sonra ben bunu kopartırsam sen çok üzülürsün oyuncak adam. Şey, örümcek adam. Evet, çok üzülürsün, ağlarsın. Bence orada dursun.
Tak.
Evet arkadaşlar, Kaan'a bakar mısınız? Evet, Kaan sizin için örümcek adam kıyafeti giydi. Sizin karşınıza çıktı. Onu beğenmek isterseniz kanalında bütün videoları beğenebilirsiniz. Evet Kaan, abone olur musunuz der misiniz? Bize abone olun, bizleri takip edin. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz. Sizler bizi takip ettikçe biz mutlu oluyoruz arkadaşlar.
Örümcek adam bir ayağa kalkar mısın? Kalk bakayım ayağa. Vay canına. Kalk ayağa kalk bakayım. Vay, çok güçlüsün ya. Şöyle bir ellerini kaldır bakayım, bir göreyim böyle bir. Kalk ayağa dikil. Kalk ayağa. Ayağa kalk bakayım bir göreyim şöyle bir.
Bir, aşağı.
Evet arkadaşlar, Kaan'a bakın. Kaan hopluyor, zıplıyor, hoppa yaptı. Siz de öyle zıplıyor musunuz? Bence Kaan yapma, bir yerini sakatlayabilirsin.
Sıt, sıt, e.
Hayır, zıplamak doğru değil. Orada zıplama, yerde zıpla.
Merhaba.
Vay be! Kaan bütün güçlerini bize gösterdi. Evet arkadaşlar. Videonun devamı için bizlere abone olun. Değil mi Kaan? Arkadaşlar abone olur musunuz der misin?
Ni. Yiyor.
Nereye geldik de?
Nereye geldik?
He.
Aşağı geldik.
Hoppala.
Bayağı.
Hoşça kalın.
Bayağı.
Sizleri çok seviyoruz. El salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hoşça, öpücük at. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi. Dek.